Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iğne oyasından bu güzel modelin yapılışını paylaşacağım. Şimdi daha önceden zürafamı yaparak hazırladım. Dilerseniz zürafa ile birlikte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci zürafaya iğnemi batarak düğümümü attım. Bir zürafa yapıyorum. Zürafamdan geri dönüyorum. Ben buraya sinek kanadı yapacağım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya geri dönüyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. dört tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamdan geri dönüyorum. Ve yine aynı şekilde sinek kanadı yapıyorum. Ortaya kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Üçüncü sinek kanadımı yaptım ve altı tane de zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi de çiçeğimin yapılışına geçiyorum. Arasında altı tane zürafa oldu. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinci zürafaya batarak göbeğini oluşturuyorum. Şu şekilde ipimi attım. Tekrar ipimi batarak geri dönüyorum. Ve buraya on tane pırpır yapıyoruz.
beş tane oldu. Evet. on tane pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar arasında altı tane zürafa vardı. Tekrar altı tane zürafa yaparak sinek kanatlarımı da yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Zürafasını yaparak diğer yarısını da tamamladım arkadaşlar. Şimdi iğneme krem ipimi taktım ve pırpırların üzerine zürafa yapacağız. Hemen birinci pırpıra iğnemi batarak düğümümü atıyorum.
Her bir pırpırın içine batarak zürafa yapıyoruz. Dilerseniz tek renk de yapabilirsiniz. Ben burada iki renk kullanacağım. İki renkle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Zürafamı yaptım. Hemen ipimi koparıyorum. Şimdi ikinci sırada mavi ipimi iğneme taktım arkadaşlar. Dilerseniz iki iğne kullanarak yapabilirsiniz. Birine krem, birine mavi takarak. Hemen zürafaya batarak düğüm attım. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpır yaptım. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Zürafa yaparak geçiyorum. Yine aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Şu şekilde zürafa yaparak geçiyorum arkadaşlar. Yine aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yaptım. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum.
Bu sırayı bu şekilde yaparak tamamlayacağım. Mavi pırpırlarımı tamamladım. Şimdi krem iğnemi aldım. Krem ipli iğnemi hemen şu görünen maviden yapmış olduğum zürafanın içine batarak, mavi zürafanın içine batarak hemen düğümümü atıyorum. Aynı zürafanın içine tekrar batıyorum ve pırpır yapıyorum. Pırpırlarınızın boyları ne kadar bir eşit olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Bir sonraki mavi zürafaya batıyorum. Ve tabi zürafa yaparak battım arkadaşlar. Mavi pırpırın arkasında da krem zürafa oluştu. Tekrar mavi pırpırın içi, e, mavi zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Yine bir sonraki mavi zürafanın içine batıyorum ve zürafa yapıyorum. Mavi pırpırın arkasında kalıyor zürafalarımız. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Tekrar bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım arkadaşlar. Tekrar mavi ipimi aldım. Kremlerimi tamamladım arkadaşlar. Arkasında bu şekilde kremden zürafalar oluştu. Şimdi bu krem zürafalara batarak pırpır yapacağız arkadaşlar. Tekrar çeviriyorum düz tarafını. Her sırada pırpır sayımız birer eksiliyor. Mavi pırpırımız dokuzdu. Krem pırpırımız ise sekiz. Şimdi üçüncü sırada yediye düşecek pırpır sayımız. Şimdi krem zürafaya batarak düğümümü atıyorum.
Aynı zürafanın içine batarak tekrar pırpır yapıyorum. Yine bir sonraki zürafaya batıyorum. Zürafa yaparak geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi de krem pırpırımın arkasında mavi zürafa oluşuyor. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Aynı zürafanın içine tekrar batıyorum ve pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. Şimdi tekrar krem ipimi aldım arkadaşlar. Hemen sıradaki zürafaya batıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz sağ pırpır yerine sinek kanadı yaparak da e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Her bir zürafanın içine batarak sinek kanadı yaparsınız. Sadece pırpır değil. O şekilde de yapabilirsiniz. Tekrar aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya batarak tekrar pırpır yapıyorum.
Bir sonraki zürafaya batıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Krem pırpırlarımı da tamamladım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane kaldı. Şimdi mavi ipimi tekrar aldım arkadaşlar. Hemen sıradaki zürafaya iğnemi batarak düğümümü atıyorum. Bu sırada beş tane mavi pırpır olması gerekiyor. Düğümümü attım. Tekrar aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Tekrar aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. beş tane pırpırım oldu maviden arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırada kremden dört tane pırpır olacak. Tekrar baştaki zürafaya iğnemi batarak düğüm atıyorum. Aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum.
Yine aynı şekilde pırpır yapıyorum. İki tane daha pırpır yaparak bu sırayı da tamamlayacağım. Dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi mavi ipimi tekrar aldım. Hemen baştaki zürafaya batıyorum. Bu sırada üç tane pırpır olacak. Aynı zürafaya batarak yine aynı şekilde pırpırımı yaptım. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Yine aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya batarak tekrar pırpır yaptım. Bu sırada üç tane pırpırım oldu. üç tane mavi pırpırımı yapmıştım. Şimdi iki tane zürafa kaldı. Şimdi tekrar krem ipimi aldım. Mavi zürafamın içine batıyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağız. Bu sırada aynı zürafanın içine yine tekrar batıyorum. Yine pırpırımı yaptım. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Bir sonraki zürafa kremlerimin arkası. Bu kısma batıyorum.
Zürafa yapıyorum hem de. Tekrar aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Ve ipimi burada koparıyorum. Sadece tek bir tane zürafam kaldı. Şimdi bu zürafaya da mavi ipimle pırpır yapacağım. Ve modelim tamamlanmış olacak. Bir tane pırpır yaptım ve modelim tamam oldu. Şimdi de sinek kanadının e, üzerine iğnemi batarak kenarlarına pırpır yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz her birinin üzerine iki renk de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde <clears throat> pırpırımı yaptım arkadaşlar. Diğer tarafı da yaparak tamamlayacağım. Kenarlarına da kremden ortadaki zürafaya batarak pırpırlar yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz daha sade yapabilirsiniz. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.